Instagram arkadaşlar, ben Sorsor. Burası birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda 5 tane portal var. Ve yanımda Sosis'le Efe var. Hoş geldiniz oğlum.
Hoş bulduk baba.
Hoş geldin Sosis.
He he.
<laughs> Hoş geldin oğlum, hoş geldin. Oğlum şimdi sizlerle birlikte 5 tane portaldan teker teker ya da hangisini seçtiysek ona gireceğiz. Hazır mısınız oğlum?
Hacıyım baba ben. Sen hacı mısın?
Ben hazırım. Siz hazırsanız tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü portal var. Bu portallara sıra sıra gireceğiz. Hangisini istiyorsanız arkadaşlar, hangisine girmemizi istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bakın burada farklı farklı portallar var. Şimdi ben size portalları söyleyeceğim. Siz de yorumlarda yazın arkadaşlar. Birinci portalımız Karton Kedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir portal. Oo, arkadaşlar beni içine doğru çekiyor resmen. Çok havalı. Burada arkadaşlar ikinci portalımız Siren Kafa. Gördüğünüz gibi bu da böyle dönüyor içe doğru. Of, bu da çok havalı. Burada arkadaşlar Baldi var, korkunç öğretmenin arkadaşlar yan sanayisi. Oo, bu da çok bu da içine çekiyor. Burada arkadaşlar Piggy var. Şöyle Piggy'ye de bakın arkadaşlar. Piggy de böyle woo, içine doğru çekiyor. Burada ise arkadaşlar Among Us var. Among Us karakterini de istiyorsanız arkadaşlar bakın bu da böyle içine çekiyor. Woo. Hadi bakalım en çok arkadaşlar hangisini istiyorsanız yorumlarda yazın. Sizce hangisine girelim? Teker teker en fazla da en aza doğru gideceğiz. En fazla hangisi gelmiş, en az hangisi gelmiş diye. Şimdi 3 kişinin ismini okuyacağız arkadaşlar. O 3 kişinin arasında varsanız hadi bakalım inşallah varsınızdır yani. Hazırsanız da okuyorum arkadaşlar. İlk kişi Samet. Samet kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış, like atmış ve yorum yapmış. İkinci kişi arkadaşlar Mustafa. Mustafa kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış, like atmış ve yorum yapmış. Üçüncü kişi arkadaşlar Tuğba. Tuğba kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış, like atmış. Siz arkadaşlar çıkmak istiyorsanız bunları yapın. Kanalıma abone olun, bildirim açın ve like atın, yorum yapın. Oğlum en fazla hangi portal gelmiş?
Baba en fazla ilk oya karton kedi. İkinci oya Piggy gelmiş. Üçüncü oya Siren kafa gelmiş. Dördüncü oya o yaşmıyor. Galiba şuna doğru yaşar.
Acaba hangisi? Neyse tamam. İlk olarak karton kedi geldi değil mi oğlum?
Evet baba ilk oya karton kedi gelmiş.
Tamam o zaman ilk olarak karton kedi giriyoruz değil mi oğlum?
Evet baba karton kedi.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ilk olarak karton kediye giriyoruz. Hadi bakalım karton kedi nasıl çıkacak? Çok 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 merak ediyorum. Efe oğlum sen de benim kucağımda gel. Sosis hazır mısın oğlum?
He he.
Hadi bakalım. Hazırsanız arkadaşlar giriyorum. 3, 2, 1. Burası neresi? Allah var. Ne yapacağız oğlum biz burada?
Ne bileyim baba ben burada ne yapacağımızı nereden bileyim?
Of arkadaşlar burada biz ne yapacağız? Hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Oh, arkadaşlar bakın böyle bir yerdeyiz. Bura nere? Galiba aşağı doğru gitmemiz gerek. Aşağı doğru gidelim arkadaşlar. Ne yapalım? Atlıyorum hazırsanız. Hop atladım. Oh, bir yere geldik arkadaşlar böyle. Hop oğlum. Oh, karton kediler var. Alın lan size karton kediler. Arkadaşlar karton kediler ortaya çıktı.
Gel lan buraya. Seni geberteceğiz.
Gel bakalım buraya. Sen gel buraya karton kedi. Ah, yaktım karton kedi.
Lan yanıyorum ha. Geber. Seni pislik karton kedi gel bakalım. <gasps> Beni düşürecek arkadaşlar aşağı. Gel lan sen kimi aşağı düşürürsün? Oğlum dur dikkat et.
Lava düşeceğim.
Oğlum dikkat et ya. Ne yapıyorsun ya?
Gel lan buraya. Şimdi karton kedinin arkadaşlar yanına gidiyorum. Ah ah, yanıyorum yanıyorum. Düştüm düştüm düştüm. Gel lan buraya karton kedi. Seni geberteceğim. Ha ha, yaktım arkadaşlar o karton kedi. Lan gel sen buraya gel. Yanıyorum. Öleceğim. Öleceğim oğlum dur. Ah, ah, öleceğim. Ah, ah, of ya oğlum öldüm ya.
Baba dikkat et.
Tamam tamam dur şimdi dikkat edeceğim. Buraya geçtim. Sen öl. Bunun yüzünden arkadaşlar hepsi. Gel bakın buraya. Sen de gel. Buradan nasıl geçeceğim ya? Hiç bilmiyorum ki. Buradan. Aa, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Hop buradan buraya atlayacağım galiba. Hop atladım. Buradan buraya atladım. Yanıyorum yine yanıyorum. Aa, of ya yanıyorum ya. Bunlar beni arkadaşlar yakıyor. Yine yandım yine yandım eyvah. Durun arkadaşlar durun. Buradan nasıl çıkacağız hiç bilmiyorum. Aa, galiba bir dakika burada bloklar var değil mi? Aynen burada iki tane blok var. Tamam arkadaşlar çözdüm olayı. Şuna bir tane vurayım bu gelsin buraya doğru yansın. Yan geber.
Aa, yanıyorum.
Yani seni pislik kaytan kedi.
Hı, öldü. Hop buradan buraya atlayacağız arkadaşlar. Hop atladım. Yanıyorum olsun. Hop bitti. Yaşasın bitirdim.
Süpersin baba.
Tabii. Ne sandın oğlum? Arkadaşlar ilk olarak karton kedileri öldürdük ve arkadaşlar buraya geldik. Burada böyle bir şey var, kutu var. Şimdi bunu açacağız arkadaşlar hazırsanız. Oo, 3 tane silah çıktı. Vay canına, çok iyi.
Ha vay be süper baba. Hadi gel bu tarafa.
Hadi bakalım geliyorum oğlum o tarafa. Aa, yandım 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 anam yandım. Şimdi şuradan şurayı nasıl atlayacağım ki ben? Biraz düşünüyorum. Ölürsem de kötü olmaz aslında da. Ölmemeye çalışacağım. Çünkü Enes Arslan ailesi ölmez genelde. Ölmedim. Yes be yes be. İşte arkadaşlar kendimde gurur duyuyorum. Ölmedim çünkü. Yaşasın yaşasın.
Süpersin baba.
Tabii ki de Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar ne gelmişti oğlum?
Baba ikinci olarak Piggy gelmişti Piggy.
Evet arkadaşlar şimdi ise geldik Piggy'ye gireceğiz. Yanımda Sosis ve Efe tekrardan var.
Hadi baba şey Piggy'ye giyeyim.
Hadi hadi şimdi sıra Piggy'de arkadaşlar. Piggy'ye giriyoruz. Sonrasında ne vardı oğlum?
Son yaşında baba galiba. Heh, son yaşında çiyen kafa. Son yaşında Baydi varmış.
Ha güzel süper. Hazırsınız arkadaşlar şimdi Piggy'ye giriyoruz. Sonra Siren Kafa, sonra ise Baldi. Hadi bakalım arkadaşlar hazırsanız giriyoruz. 3, 2, 1. Nereye geldim? Aa yine oraya. Lavlı yere geldim yine. Neyse durun bakalım. Buradan nereye gidiyoruz? Şöyle bakalım, burası yukarısı. Galiba buraya gideceğiz. Ah evet. Aa Piggy'ler burada. Buldum Piggy'leri, buldum buldum. <laughs> Ne haber lan Piggy'ler, ne yapıyorsunuz?
Senin ne yapıyorsun?
Buradan nasıl gideceğiz ki arkadaşlar? Şöyle bakıyorum şu an buralara falan. Şuralarda hiçbir şey yok. Burada bir tane blok var. Tamam bunu bulduk. İkinci bloğumuz bu mu acaba? Bakalım şöyle bir. Bakayım. Şu olabilir mi? Bence bu. Durun bakayım, kafamda bir şey yok. Bence bu. Tamam. Bu üçüncü bloğumuz mu? Bu mu? Galiba şuradan. Aa anladım bir dakika. Buradan şuraya. Buraya nasıl çıkacağız ki? Durun düşme. Of düşmedim. Tamam. Ah buradan buraya. Tamam buldum. Kafamıza ama bu değecek. Nasıl geçeceğim ben?
Durun arkadaşlar, buradan geçmem gerek. Hop. Aa, geçemedim, geçemedim, yanıyorum.
Baba!
Aa, of ya arkadaşlar, of ya. Dediğim gibi oldu. Uf, oradan geçmesi çok zor arkadaşlar ya. Oralar çok zor. Hop, yine geçemedim. Aa, of, yanıyorum yanıyorum, öleceğim. Aa. Hop. Öldüm arkadaşlar, tekrar geldim. Bakalım şimdi nasıl olacak. Hop. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Hop hop hop. Arkadaşlar ben oraya atlayamıyorum ya. Allah Allah. Normalde atlardım ki ben. Hop arkadaşlar tekrardan girdim. Hop buradan buraya geldim. Buradan buraya, buradan buraya. Bir dakika ya. Ben bir tane toprak alsam şuradan 2-3 tane. Çünkü geçemiyorum arkadaşlar. Bunlar hile de olsa yapacak bir şey yok yani. Geçemiyorum. Bilgilere ulaşmam gerek ama maalesef ulaşamıyorum. Çünkü parkurda buraları zorlaştırmışlar ya da görünmez blok ondan tutunamıyor olabilir. Buradan buraya, buradan buraya, tamam. Buradan buraya, buradan şuraya hop geçtim. Bakın şimdi yapabildim mesela. Şimdi şuraya da geçtim. Yanıyorum, yanıyorum, öleceğim, öleceğim, ölmeyeceğim. Aa, ölmedim. Merhaba Pigiler.
Ne sen buraya niye geldin? Ne oldu, bizi mi öldüreceksin yoksa?
Bir dakika. İlk önce bir arkadaşlarım beni üflesin. Arkadaşlar hazırsanız ekrana doğru üfleyin. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Yaşasın. Söndük arkadaşlar. Sağ olun üfleyen bütün herkese teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar sizlere öldürme vakti.
Ne öldürme bizi lütfen. Ha.
Gelin lan buraya pigiler. Siz kötü karakterlersiniz. Sizi öldüreceğim. Çık çık bam. Çık çık bam. Çık çık bam. Aa, mermisi bitmiş. Neyse. Öldü, yanarak öldü zaten. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Buradanmış. Tam buradan buraya çıktık. Buradan buraya koştuk. Buradan buraya koştum. Aa, hayır ya. Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Çık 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 çık. Aa. Oh, orayı da bitirdik ha. Oğlum burada mısınız?
Baba şüpheydi. Tamam şimdi sesi ya. Siyen kafada.
Siren kafada. Sıra siren kafada arkadaşlar. Şimdi ise sizlerle birlikte siren kafaya geleceğiz ve sonrasında Baldi, sonrasında da Among Us kalıyor. Hadi bakalım arkadaşlar, hazırsanız giriyorum. 3, 2, 1. Oh, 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 oh. Nereye geldim? Ha, yine ulavlı yer ya. Neyse arkadaşlar yine tünelden giriyoruz bakalım. Nasıl olacak? Buradan buraya atladım. Buradan buradan. Ah. Aa, biz buraya gelmiştik ki burası değil ki, yanlış yere atlamışım arkadaşlar ya. Ölmem gerek. Hop atladım arkadaşlar, ölüyorum. Oh, oh, oh. Neredeyim? Galiba bu sefer doğru geldim arkadaşlar, bilmiyorum. Buradan aşağı doğru indim bakalım bu ne? Burada şey kağıtlar var. Kağıtları aldım. Birisi 1, birisi 2. Ah. Aa, burada şey var. Şifreleme var. Ha, o zaman 1 2 olmadı. 1 2 olmadı. Nasıl yapacağız ki? 2 1. Bu da olmadı. 2 2. Bir tane, bir tane 1 1. Nasıl olabilir ki?
1 1 1 2. Allah Allah, nasıl olabilir ki? 2 2 2. Oo, doğru yaptım. Nasıl yaptım? 4 tane 2 yazdım. Çok saçma ama yaptım yani. <laughs> Burada ya yazdım 4 tane 2. Burada olmadı. Ne yapacağım? 3. Bu da olmadı. 5 6 2 çarpı 1 2 3 toplam 3 6 9. Olmadı. Neler yapıyorum bilmiyorum ama. Aa, oldu. Bir 4 tane de 1 yazdım, burası da oldu. Yes be, yes be. Arkadaşlar çok zekiyim ya. Oo, bunlar çok fazla. Merhaba, ne yapıyorsun siren kafalar?
Senin burada ne işin var lan? Niye geldin buraya?
Hiç öylesine geldim. Şimdi sizi de öldürmeye geldim.
Sen bizi mi öldüreceksin? Ha ha ha.
Şimdi göreceksiniz. Pip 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 pip. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç kaç kaç. Ha, kaçtım. Pip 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 pip. Hepinizi öldüreceğim ulan siren kafalar. Bana vuramayacaksınız. Pip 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 pip. Sen de geber. Hepinizi öldüreceğim siren kafalar. Bam çık çık bam. Bunlar da öldü. Bunlar da bitti. Yapacak bir şey yok. Artık şimdi arkadaşlar kılıcımla devreye gireceğim.
Gel lan buraya. Seni siren kafa ailesine yem edeceğiz. Enes Arslan ailesi eziktir. Gel buraya.
Asıl ezik olanlar sizlersiniz. Alın bakalım size. Al bakalım. Al bakalım. Al. Sen de al. Bir dakika arkadaşlar, olmadı. Bam. Bam. İşte bu kadar. Yaşasın be. Neyse arkadaşlar. Şimdi ise Baldi'ye giriyoruz. Hazırsanız Baldi'ye geçelim. Arkadaşlar Baldi'ye girmemizi istiyorsanız şu an bu videoya 3000 like gelmesi gerek. 3000 like gelmediği takdirde arkadaşlar videoyu devam etmeyeceğim. Bu video arkadaşlar 3000 like gelirse Baldi'ye ve Among Us'a gireceğim arkadaşlar diğer videoda. Hadi bakalım arkadaşlar, güzel like sayıları sizden bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yani çıkan 3 tane 2 tane video var. Onları like, tıklamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Like atıp kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın Enes Arslan ailesi. Bye bye.